Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hmm, ne çekecektik unuttum. Heh. Gıcık erkek çekeceğiz. Bakın erkekler şurada. Burada kalın gözüktü arkadaşlarım. Pardon. Erkekler şunlar. Biri bu. Şöyle. Biri de bu. Şu parlayan şeyler ne dersiniz ona? Para arkadaşlar. Neyse şimdi video başlayalım. Piu. Ya bak ben sana diyorum izlerce. O erkek hiç güzel değil. Hayır ya bence çok güzel. Bak sen diyorum hiç güzel değil. Kızlar ne konuşuyorsunuz burada? Bak ben size yemek hazırlıyorum. Anne bir şey demiyoruz. Ödev hakkında konuşuyoruz. Neyse bak diyorum o kişi hiç güzel değil. Ay duydun mu? Yarın okula yeni kız gelmiş. Ay onlar sevgili olmak için can atıyorum. Bence hiç onun hevesini katma abi. Bu paralarla bile onunla evli, onu bile hiç çıkalamazsın. İşte bile sen bizi kıskanıyorsun. Ay Can çok yakışıklı değil mi? Aynen. Ay çok yakışıklı. Evet. Biliyor musun kız? Dün okula yeni kız gelmiş. Ay kesin erkekler yine onunla da konuşacaklar. Aynen aynen ya aynen. <laughs> Ay alemler onlar alem. Bak keltoş kaba. Bana keltoş mu dedin sen? Evet keltoş kaba. O öldü. Yani o erkek hiç güzel değil. Güzel. Güzel değil güzel güzel güzel. Ya kıza erkekle hakkını konuşuyorsun susun. Anne ya. Ay ay evet o çok güzeldi. Ay ay neyse. Kızlar okul vakti. Hazırlanıyoruz anne. Ay. Çok güzeldi. Arkadaşlar ben bu eti yemek için kamera bir dakikalığına yere bırakıyorum. Geliyorum dur. Biraz önceki annemdi. Ben ona cevap vermek zorunda kaldım. Neyse. Hadi gel okula gidiyoruz. Çantalarımızı alacağız. Bir daha kardeşlerimizi götüreceğiz. Gelin hadi.
Ben aşağı iniyorum. Haydi gel. Geliyorum. Ay, erkekler siz de gelin. Arabayı park yerine çıkartalım. Gel, kızlar bizi çağırıyor. Geliyorum. Geldik. Aynen. Arabayı çıkartayım. Hadi hadi marş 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 marş. Şuna bak ya. Kızlar. Ay sen araba sürmeyi biliyor musun ki? Sus, sana ne? Bir şey, ne yapacağız onu? Kafanızı koyalım. Evet. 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 Okula geldik. Haydi. Çocuklar çok geç kaldınız. Pardon öğretmenim. Hazırlanmak bir alem. Ha, çok havalıyım. Beşiğiniz burada kalsın iyi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsiniz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Mua!